Selamlar arkadaşlar. Ankara'dan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Zümrüdüanka öteleri dolsun günleriniz. Sevgili arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri hızla tüm dünyaya yayılıyor dedik. Refik Korkmaz'ın kendi yetiştirdiği, bizlerin de yetiştirdiği 8000'in üzerinde Anka'mız var. Yani eğitmenimiz var. Hızlı bir şekilde tüm dünya ülkelerinde, neredeyse tüm dünya ülkelerinde ve Türkiye'de büyük bir hızla bu eğitimleri vermeye, bu sistemi yaymaya çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi de benim. Peki neden yapıyoruz bunu arkadaşlar? Çünkü tüm öğretiler içerisinde Refik Korkmaz eğitimleri çok özel bir yerini koruyor arkadaşlar. Her yaştan herkesin öğrenebileceği kadar kolay bir öğreti. Dakikalar içerisinde, bazen saniyeler içerisinde anda kendi hayatınızda birçok şeyi dönüştürebildiğiniz basit ama sonucu mucizevi bir öğreti. Ayrıca bu eğitimleri aldığınızda anında uygulayıcı, anında eğitmen oluyorsunuz. Sistemden de kopmuyorsunuz arkadaşlar. Birçok öğreti gibi bu da dinamik bir sistem. Dolayısıyla zaman zaman yenilenmeler oluyor sistem içerisinde, uygulamalar içerisinde. Bunları da yakından takip edebilmeniz için Refik Korkmaz Facebook kapalı grupları kurulmuş. Ve yani Refik Korkmaz'ın kendi kurmuş bu grupları, herhangi birisi değil arkadaşlar. Burada Refik Korkmaz kendi verdiği eğitim videolarının hepsini kaydetmiş. Sınırsızca izleyin, kendinizi geliştirin diye arkadaşlar. Ve hatta bundan sonraki eğitim videolarını da izleyerek sistem içerisinde yenilikler olduğunda bundan hemen haberdar olabilin diye. Arkadaşlar, bu mucizevi öğretiyi kendiniz için olabilir, yakınlarınız için olabilir, motivasyonunuz ne olur bilmiyorum ama her şekilde almanızı öneririm. Hiç büyük bir derdim yok, hayatımda büyük bir engel yok, ben çok mutlu bir yaşam sürüyorum deseniz dahi her gün kendi kendinize uygulayabileceğiniz zümrüdüanka frekansı ile kendinizi, yaşama sevincinizi yüksek enerjide tutmak için, en üst boyutta tutmak için bir kere değeceğini düşünüyorum. Kaldı ki birinci modülde, ikinci modülde, üçüncü modülde ayrı ayrı bu zengin içeriklerle birlikte öğreneceğiniz mucizevi teknikler var. Bu teknikleri isterseniz kendinize, isterseniz yakınlarınıza uygulayabilirsiniz. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Hepinize Ankara'dan